Büyük bir patlama yaşandı. Koca köprü yerle bir oldu. Siyah duman gökyüzünü kapladı. Ukrayna güçleri Rus toprağındaki köprüyü patlattı. O anlar kameraya yansıdı. Ukrayna askerleri Kursk bölgesindeki ilerleyişini sürdürüyor. İlerleyiş geçen haftaya göre yavaşladı. Kursk'taki köprü de kontrol altına alınan topraklarda bulunuyordu. Köprü Ukrayna Hava Kuvvetlerince vuruldu. Ukrayna saldırıların başladığı günlerden bir görüntü paylaştı. Buna göre görüntü Suca kasabasında kaydedildi. Ukrayna güçlerinin bir sınır kontrol noktasını yok ettiği görülüyor. Ayrıca operasyonun ilk saatlerinde elliden fazla Rus askeri de esir alındı. Düşmanın savunma hattı kırıldı. Rehin tutulan Rus asker sayısının ise yaklaşık iki bin olduğu düşünülüyor. Rehinelerin olası bir takasta koz olarak kullanılması bekleniyor.
Бачимо, що окупант несе втрати, і це корисно, дуже корисно для нашої оборони.
Ukrayna ordusu Suca'nın tamamını ele geçirdiğini iddia etti. Bölgenin bir kısmında da askeri komutanlık kurduğunu duyurdu. Kursk bölgesi valisi ise yüz yirmi bin kişinin tahliye edildiğini açıkladı. Peki şimdi ne olacak? Ukraynalı yetkililer operasyonun amacının Ruslar için bir ikilem yaratmak olduğunu söylüyor. Rusya'nın Donetsk'teki askeri varlığını azaltmayı hedefliyorlar. Rus güçleri ise Ukrayna'nın saldırılarına karşılık veriyor. Rusya, Su otuz dört savaş uçağı Kursk bölgesindeki Ukrayna mevzilerine hava saldırısı yaptı. Bir Ukrayna keşif ve sabotaj biriminin imha edildiği açıklandı. Ayrıca Rus medyası her şeyin kontrol altında olduğu mesajını veriyor. Ukrayna saldırılarının birbiri ardına önlendiği iddia ediliyor. Yetkililer sivillerin tahliyesinin de sürdüğünü aktarıyor. İngiliz medyası da Ukrayna ile ilgili bir iddiaya yer verdi. Times gazetesi Kursk saldırısından bir ay önce Ukrayna ordusunun İngiltere'de eğitim gördüğünü öne sürdü. Eğitimin ana konusunun yüksek binalara baskınlar olduğu belirtildi. Saldırının ise genel olarak kötü organize edilmiş olduğu aktarıldı. Batı yapımı tüfeklerin sürekli tutukluk yaptığı kaydedildi.